Dişir. Dua ile, iman ile, şuur ile dişir. Riza ile. Yani akla soru soruyorsun, meşgul ediyorsun. Sana malzeme getiriyor da getiriyor. Arkada çalışıyor bilgisayarda. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ustad da buna akıl bir alettir diyor. Kuvve-i akliyi böyle istikamete koydun mu olur sana cennet vallahi. Ben hayatımdan lezzet alıyorum inanın. Keyif alıyorum. Mesela uçağı kaçırdım. Kaçırdım zannettim Fransa'da. Allah Allah, lisan yok, bir şey yok. Ne yapacağız şimdi? Almaya gideceğiz. <laughs> Ha dedim. Musibetin, ustad diyor ki musibetin yüzüne <laughs> gül. O da küçülür, eder tebeddül. Vallahi gülme dönemi. Ne sıkılacağım ki? Madem onun yolundayım. Uçak kaçtı. Bana ne? Onun işi. Ben irademi kullandım. İrademin dışında cereyan eden hadise kaderdir. O, olduğu kadar olmayan kader. Allah Resulü diyor ki her olanda hayır vardır. Olanda hayır vardır diyor Allah Resulü. Durdum. Orada bir kadın geçiyordu. Allah onu nurcu etsin. Müslüman değil, nurcu etsin. Daha kaliteli yani. Şimdi kadın resmi anladım. Götürdüm şeyi. Monsieur dedi. Uçağı böyle gösterdi. Uçtu dedi. Kafaya yedim. O da geçti zannettim. Meğer ne yapmış bilmiyorum, ben orada durunca. Ne gördü, ne dedi Allah kalbine, ne yaptı bilmiyorum. Geri döndü. Monsieur dedi, aldı onu. Hemen bir masayı açtı. Meğer amirlerdenmiş. Meğer uçak kalkmamış pistteymiş. Ama her tarafı kapatmışlar. Uçağı durdurdu. Uçağı durdurdu. Beni hiç o X cihazından, kontrolden almadı. Direkt arkadan koşturdu. O koşuyor, ben arkadan. Sanki babasının oğluyum. İnanın ya, size yalan mı söylüyorum bu kürsüde? Bindim arabaya. Uno denen bir arabası var. Bindim, hemen açtı. Uçak da ön kapı açık. Herkes beni bekliyor. Kainatın genel kurmayı geldi sanki. Hakikaten uçakta beni bekliyor. Ondan sonra oğlum dedim, herkes bana sert sert bakacaklar çünkü ona koca uçağı durdurdun. Şey yaptı ve kapıdan benim çıkarken şöyle yaptı. Böyle yaptı. Buyurun dedi. Ben de kaldırdım elime. Dedim ki size göre bu. Bize göre bu. Dua. Allah'a gota, gata seni havale et. Dua et. Hep anladı. Anlaştık böyle samimi olduğun zaman. Ve oradaki görevliler de hep böyle yaptılar. Tamam, size göre hani böyle papaz şeyi var ya. Bize göre de bu, havale ettim seni diyor. Yani ve çok dua et. Ne anlatmaya çalışıyorum? Musibetin karşısında gül. Ustad diyor ki gül, o da küçülür. Küçüldükçe eder tebeddül. Bağırdın çağırdın, çare midir? O zaman orada veci rahmeti ara. Bununla beni Allah nereye taşıyor? Bununla bana ne demek istiyor? Örneğin veriyorum, geçiyorum işi.
Öyle kanser hastaları var ki adam gafletten kurtuluyor, namaza başlıyor, kulaklarını ödüyor. Tamam. Şimdi bunun ruhu nedir? Kanserlikten kurtardı, cesedi kanser. Cesedi kanser ama ruhu kurtardı. Öyle insan var ki cesedi çok sağlam, ruhu namaz yok, dava yok, oruç yok. Ruhu kanser, ruhu kanser, cesedi sağlam. Önemli olan ruhu cesetten çıkarmaktır. Bakın bir de söylüyorum. Kansere böyle baksın. Cesedim kanser ama elhamdülillah intibahıma, geçmiş kefaret, günahlarıma kefaret oldu. Beni inkişaf ettirdi, olayı farklı yorumlattırdı, tamam mı? Böyle müzmin hastalıklarının ölüm neticelenirse şehittir diyor. Dinde ki müzmindir, çaresi yok. Böyle baktığı zaman bak kanser seni nereye taşıyor? Öyle çabuk çabuk ölenler var ki ruhu kanser, ruhu. Ruh ne demek ruhu kanser? Oruç yok, dava yok, kitap yok, evrat yok, haram helal yok, tesettür yok. Ruhu kanser.